Rüyada şişman bebek görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba, bu kanalımızda çağımıza uygun yeni modern rüya yorumları yapılmaktadır. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Rüyada şişman bebek görmek. Bu rüya her anlamda bolluk ve berekete işaret eder, aynı zamanda evdeki iç huzurun ve sevincin artacağına, güzel haberler alınacağına ve büyük sevinçler yaşanacağına da yorulmaktadır. Rüyada şişman bebek görmek ayrıca hasadın bol olacağı bir yıl geçirileceğine işaret ederken, her anlamda berekete yorumlanır. Özellikle yakın zamanda iflas eden, işleri bozulan veya maddi anlamda çok büyük sıkıntılar, badireler atlatan kişilerin nihayet güzel gelişmeler yaşayacaklarına ve ellerine geçecek yüklü miktarda para sayesinde borçlarını hafifleteceklerine, işlerini tekrar yoluna koymayı başaracaklarına delalettir. Kısmetsizliklerin son bulacağını bildiren rüya özellikle bekar kişilerin pek çok talipleri çıkacağı için seçim yapmakta zorlanacaklarına ve evlenme teklifi alacaklarına yorumlanır. Evli kişiler için birden fazla evlat sahibi olmak, sorumlulukların artması gibi anlamlara da gelir. Şişman bebek evin içindeki huzur ve neşenin artacağına, aile içi saadetin uzun yıllar bozulmadan muhafaza edileceğine de tabir edilir. Rüyada şişman kız bebek görmek. Rüyada her ne şekilde olursa olsun kız bebek görmek, üzüntü, gözyaşı ve keder olarak yorumlanır. Bu rüyayı başka tabirciler iyi haberler alarak mutlu olmak ve manevi anlamda kendini tatmin olmuş hissetmek demektir. Evlat özlemi çekenler için müjde anlamına gelir ve kısa süre sonra bebek haberi alacaklarına delalet eder. Yaşlı biri bu rüyayı görürse kız torunu olur. Bekar biri için zengin görücüleri olacağına, evliliğinde hiçbir zaman maddi kaygılar yaşamayacağına ve rahat bir hayat sürerek konforunun daim olacağına yorumlanır. İsteklerine fazlasıyla kavuşmak, iş konusunda kısmetli olmak ve para sıkıntısı olmadan yaşamak anlamına gelir diye yorumlamışlardır. Rüyada şişman erkek bebek görmek. Rüyada her ne şekilde olursa olsun erkek bebek görmek, mutluluk, sevinç, huzur, bolluk, bereket ve müjdeli haber anlamına gelir. Bu rüyayı başka tabirciler iktidar ve güç sahibi olmak, iş konusunda mevki elde etmek demektir ve rüya sahibinin her ortamda saygın biri olarak kabul göreceğine yorulur. Özellikle yeni iş kuranların hızla büyüyeceklerine, maddi yatırımlarının çok kısa sürede karşılık bulacağına tabir olunur. Bolluk demek olduğu gibi, para konusunda beklentilerin en yüksek şekilde karşılanacağının müjdesini de verir diye yorumlamışlardır.